Kurtbaba'nın e, özellikle Narin Güran'ın otopsi raporu ile ilgili bilgiler T R T Haber tarafından sızdırıldıktan sonra, sızdırıldı diyorum çünkü resmi bir açıklama yok. T R T Haber bunu e, dile getirdi. Boğularak öldürülmüş ne yazık ki Narin Güran. Bunun ardından Savaş Kurtbaba şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki e, ben bir görüşme yaptım da biraz sinirliyim açıkçası. E, çok tuhafıma giden şeyler var gerçekten. Yani çünkü bu akşam hepsini konuşalım istiyorum. Bence, bence herkes e, titrini, zekasını ve niyetini ortaya koymalı. E, Savaş Kurtbaba dedi ki bugün, Nevzat itirafçı falan değil. İşte köşeye sıkışınca söyleyen bir adam. Zayıf bir halka ya da belki de <clears throat> beş on milyon karşılığında e, bu suçu üstlenecek kişi. Neyse ne. Ama Nevzat'ın bir ifadesinde çocuğu eve götürdüğünü söylediği söyleniyor. E, Nevzat ifadesinde bu şekilde dile getiriyor. Diyor ki ben Narin'i eve götürdüm. Narin'i eve götürdüyse neden Nevzat'ın eşi sorgulanmıyor ve neden ev aranmıyor şeklinde Savaş Kurtbaba'nın bir eleştirisi olduktan sonra şimdi son dakika gelişmesi, Nevzat Bahtiyar'ın evinde e, arama yapılıyor. Eş zamanlı olarak Narin'in aile evinde de arama yapılıyor. Yani şu anda e, Arif Güran'la Baran Güran'ın yaşadığı, Narin'in e, son kez görüldüğü o evde de arama yapılıyor. Şimdi eş zamanlı arama e, hem Nevzat'ın evinde hem de Narin'in evinde gerçekleşiyor. Hem çok sinirliyim gerçekten hem de çok büyük bir hayal kırıklığı yaşıyorum. E, burada e, hepsini söyleyip rahatlamak isterim. E, o da şu ki arkadaşlar, sürekli ve sürekli olarak dezenformasyondan bahseden, yok işte eski sözcü yazarı, yok işte bilmem ne T V bilmem nesi e, kişiler gerçek dezenformasyonu yapıyorlar. Ve e, bunlarla ilgili yayınlarda sürekli olarak saçma sapan şeyleri dile getirerek e, ve diyorlar ki ya mesela bugün Özlem Gürses yayınında Üçim'in avukatına, e, gönüllü avukatına diyor ki ya diyor jandarmanın diyor içinde de diyor bir dedikodu var diyor. Jandarmanın içinde de diyor iki kişi mi üç kişi mi ne erlerden diyor menzil tarikatından birileri varmış diyor. Onlar diyor. Peki kaynağın ne? Ya Didem Aslan Yılmaz neyse artık benim için Özlem Gürses de odur. Bütün süreç boyunca ben de itibar ederek paylaşımlarda bulundum.
E, ve söylediği her şey gerçek manada dezenformasyondu. Yaptığı açıklamaların hepsi gerçek manada dezenformasyondu. Narin yaşıyor dedi, kaçırıldı dedi. Narin çoktan öldürülmü-, öldürülmüştü, bulunmuştu da saklıyorlar dedi. E, Narin ritüele kurban gitti dedi. Bugün e, ön otopsi raporunun e, açıklığa kavuşmasıyla, eğer izlediyseniz Ersi Hoca vardı. E, doğru mu söyledim bilmiyorum. E, Adli Bilim Profesör Doktor e, Ersi e, Kaloğlu'ydu galiba. Çok özür dilerim, söyleyemiyorum doğrusunu. Bakacağım şimdi internete. Önce şunu bitireyim. Bak arkadaşlar, ön otopsi raporunda çocuğun bacağının kırık olduğu, kesik olduğu, çıkık olduğu gibi hiçbir şeyin olmadığını, çocuğun dizinin bükülerek, tabii ki o küçük e, zavallının küçücük bedenini küçücük çuvala koydukları için orada e, oluşan e, kesi ya da işte lezyonlardan dolayı etinin e, o oradaki e, şimdi bile sert bir şeye vursan belki yarılacak küçücük narin derisinin ayrıldığını, oradaki derin yaranın e, yazılı olduğunu ön otopside söylemiş olmasına rağmen yok ayin yapıldı da, yok sol bacağı kesikte, yok sağ bacağı kesikte, yok bu tersten asılmış bilmem ne bacağı da falan diye. Bakın arkadaşlar, o kadar basit bir olaydan bahsediliyor ki burada e, gücün e, Ersi Kafaoğlu, çok teşekkür ederim Sultan, e, Ersi Kafaoğlu çok basit fakat e, feodalitenin, yani gücün tam olarak ne olduğunu anlayamadım. Adamın bindiği arabaya bakınca benimkinden hallice yani. Hani güç deyince ne, ne, ne olduğunu anlayamadım. Para mı, e, korku mu bilmiyorum yani. Güç, gü-, oo, çok büyük bir güçten falan bahsediyor. Yani buradaki gücün para ol-, paraysa da göstermiyorlar herhalde gücü. Yani altında dediğim gibi benim arabamdan hallice bir araba var yani. Broadway var. Benimkinden biraz daha iyidir herhalde yani. Renault on ikiden iyidir. Bu oradaki boğuntu ayine kurban gitti. Yok tavşan tepe, yok bilmem ne falan. Bak bunlar YouTuber'ların işine gelir. Bu, bu harika bir şey yani. Size ne dedim? Teori mi istiyorsunuz? Alasını anlatayım. O zaman JonBenét Ramsey de Katy Perry'ydi yani. Ama burada başka bir şey var ve e, bazı şeyler yanlış yapılıyor. Altında hiçbir şey yok. Tamamen altyapıyla, sistemle alakalı durumlar var. Eğitimle alakalı durumlar var.
Çürümüş, kokuşmuş, çökmüş, kendi kendilerine kurdukları saçma sapan bir sistemin içinde yaşayan insanlar yani. Küçücük bir çocukla ilgili Allah'ın bir kulu da çıkıp bir açıklama yapmıyor. Herkes gizlilik yemini etmiş. Ama illa da buradan bir şey kazıyacağız da böyle dibini kazıyacağız diyorsanız, aa yine kurban gitmiş. Bu işlerine gelir ya. Siz ne diyorsunuz ya? Siz neyi şakşaklıyorsunuz? Ya bugün duyduklarıma inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum yani. Gerçeklerden, gerçeklerin, isimlerin kargaşası yetmiyormuş gibi sanki bu kadar isim, bu kadar aile ferdi, bu kadar saçma bir diyalog yetmiyormuş gibi bir de kopuk mopuk yok bacağında. Uydur uydur salla, uydur uydur salla. Çok özür dilerim, önemli bir görüşme.
Tamam, ee, çok özür dilerim. Ama Engin herhalde chatte biraz idare etmiştir. Önemli bir telefondu. Şimdi arkadaşlar, e, bu hengamede bu kadar ismi biz aklımızda tutuyoruz. Bize yetiyor. E, bir de biz teori ve e, saçmalık da istiyoruz. Yani birazcık böyle e, şey olsun, ayin olsun, ondan sonra biraz böyle e, aileyle ilgili köpürtülen, korku salınan haberler olsun, biraz e, siyaset olsun falan diyorsanız, yani senaryo yazan arkadaşlarım var. Size uygun, e, bu konuya uygun senaryolar e, yazdırıp okuyabiliriz buradan. Ama ben size bir şey söyleyeyim. Şimdi e, burada chatten bana e, özellikle Instagram D M'den gönderilen, e, her zaman buradan Instagram D M'de görüştüğüm arkadaşlar var. E, bir kere görüştüklerim de var. İstek kutusunda olanlar da var tesadüfen. Buradan bana gönderilen şeyleri e, kolay kolay paylaşmam ama Narin'le ilgili olayda ben de e, gerçekten çok acemice davrandım ve e, çok e, heyecan yaptım. Yani galiba bir şey bulmak, onu bulmak daha doğrusu, Narin'i bulmak umuduyla e, sizden gelenleri sizin nereden aldığınızı düşünmeden, yani hangi kaynaktan getirdiğinizi düşünmeden paylaştım ve bunların hepsi, gerçekten hepsi safsataydı yani ve yalandı. İmam kadın, e, bu kesinlikle bu amca, nerede duydun şu yayıncıdan, e, bu kesinlikle bu çocuk yaşıyormuş, aa bak bu da çocuğun fotoğrafı hastanede falan diye. E, tabii ki bir elekten e, normal zamanlarda geçiriyorum ama arkadaşlar e, eleği bu sene özellikle bu kış yapacağımız günlük herhalde iki yayın olacak, canlı yayınlar. Ee, şey, analiz de olacak çünkü Antik Ghost için. Ee, orada bu eleği, özellikle chat eleğini çok ince eleyip sık dokumak gerektiğini e, bugün daha iyi anladım yani. Çünkü sizin e, tenzih ederek söylüyorum, birkaç kişinin e, Ben buradan birinizin bana cevap olarak şunu yazmasını bekliyorum mesela. E, Berrak haklısın, evet. Burada birisi imamın kadın olduğunu yazdı chatte. Defaatle yazdı. Ee, sen bunu okumamak için direndin ve biz bak yukarıda imamın kadın olduğunu yazıyorlar. Berrak Hanım görmüyor musunuz? İmam kadın diyorlar. Başka bir yayıncı söylemiş imam kadın diyorlar diye yukarıyı gösterdiniz. Oku Berrak oku oku bak bilmem kim imam kadın diyor. Bak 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 yaptınız. Dedim ki imam kadınmış. Birisi böyle yazıyor. O chat'i hatırlayanlar buradaysa evet birisi böyle yazıyor yazabilirsiniz. Ee, bence ne yapın biliyor musunuz? Bence bulunduğunuz yere teslim olun yani. Sizin işiniz de çok zor. E, ama benim işimi çok daha zorlaştırıyorsunuz. Çünkü bir yerden getirdiğiniz haberi bana, ben YouTube'un noteri değilim yani. Bana onaylattırtmaya çalışıyorsunuz ki ben de bunu eğer e, onaylarsam o zaman inanıyorsunuz. Ben de bunu onaylarsam, şimdi Zehra Öztürk diyor ki imam nasıl kadın oluyormuş? Şimdi arkadaşlar siz o chatte yok muydunuz? Neden bu soruyu sormadınız o arkadaşa da bana? Neden okumuyorsun? Neden imamın kadın olduğunu okumuyorsun? Berrak okusana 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 imam kadınmış okusana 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 diyenler. Mesela siz neden o gün imam kadın olur mu demediniz chatte? Narin'le ilgili YouTube yayıncılık sayacımı sıfırladım. sıfır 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 oldu yani. Yaklaşık altı senemi çöpe attım Narin olayında. Yeniden başlıyorum. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni yayın hayatım bundan sonra yeni tecrübelerle devam edecek. Çünkü benim e, buraya kadar edindiğim e, tecrübelerimi, etiğimi Narin'le ilgili sizin baskılarınız sonucunda çöpe attım. Çünkü siz kulaktan dolma, hiç arkasında hiçbir kaynağın olmadığı birçok haberi hala ve hala bana atmakta ısrar ediyorsunuz. En son tahammülümün sınırlarının zorlandığı, ters asılmış e, bir figür ve bunun ayin olduğunu, Tavşantepe'de ayin yapıldığını söylüyorsunuz. E, ayinde katil olmaz. Birçok kişi katil olur. Burada bir tane katil var ve suça iştirak eden birçok kişi var. Siz bu olayı yapmaya çalıştığınız, götürmeye çalıştığınız, bilip ya da bilmeden bu olayı anonimleştirmeye mi çalışıyorsunuz? Yani linç faktörünü, e, ayin faktörünü getirerek Narin'in katilinin bulunmamasını mı istiyorsunuz? X'e bakın, Twitter'a bakın, ayin diye kuduruyor millet. Siz bir aklınızı bir başınıza alın bence, bir düşünün. sekiz yaşında bir çocuğun bu ülkede Öldürülmüş olması ne demek? Geçmişte yaşanılan şeylerle ilgili biraz oturun düşünün. Burada amca deniyor, aile fertleri deniyor. Bugüne kadar alınan cezalar ortada belli. Tabii de ayini sokun araya. Bir de ayini sokun araya. Anonim mi olsun? Koca köy yok etti. E o zaman ne olacak? Katil yok. E helal size be o zaman. Hakikaten helal yani. Bir alkışla helal de bu araştırmayı ve soruşturmayı yapan kişilere gelsin. E, bugün bir yayında e, Savaş Kurtbaba'nın söylemiyle ya Allah Allah Nevzat çocuğu eve götürdüm dedi ama ev aranmadı, kadın e, sorgulanmadı, Nevzat'ın karısı sorgulanmadı diye adam endişe yaşayınca, panik yaşayınca bugün eş zamanlı olarak hem Nevzat'ın evi aranıyor hem Narin'in evi aranıyor. Aile evi aranıyor Narin'in. Ay. Mış gibi yaptınız. Üzülmüş gibi yaptınız. İlgileniyormuş gibi yaptınız. Burada gelen birçok habere sessizce kahrolurken gördüklerime ve duyduklarıma inanamadım. Gönderdiklerinize inanamadım yani. Tamam, koca bir köy çocuğu katletti. Anonim oldu. Katil yok. Okey. Siz bilirsiniz arkadaşlar. Katil olduğu ortaya çıkmış besbelli bir adam bile annesinin şikayeti olmadığı için Leyla olayında serbest bırakıldı. Siz neyden bahsediyorsunuz? Hangi örnekten bahsediyorsunuz? Bu, bu çocuğun cinayetinde amacımız bu çocuğun katilinin en yüksek cezaya çarptırılması değil mi? Hep beraber amacımız bu değil mi? Tamam. Ee, Narin'in otopsi raporu ortaya çıktı. Ee, yavaş yavaş T R T Haber'in haberine göre paylaşıyor bütün kanallar. Ee, o da sızdırılma tabii ki bu. Narin boğularak öldürülmüş. Yani net bir otopsi.